18 Mart, Şehitler Günü ve Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümü dolayısıyla Eskipazar mevkiinde bulunan Ordu Şehitliği'nde çelenk sunma töreni ve anma programı yapıldı.
İleri bak. Sağa, sola, dön.
Tarihimizin şeref sayfalarından biri de bundan 107 yıl önce 18 Mart'ta Çanakkale'de yazılmıştır. Çanakkale'de teknik üstünlük, yurt ve ulus sevdası karşısında bütün anlamını yitirmiş, zafer mertlikle kucaklaşmış, ölüm şehit olmakla yüceltilmiştir.
Minnetle yad etmek maksatlı şurada toplandık.
Bu toprakları vatan yapan ecdadımızı, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü güzel ve manevi bir ortamda sevgiyle, saygıyla, minnetle ve şükranla anıyoruz. Ruhları şad olsun. Türk tarihi kahramanlıklarla dolu. Geçmişten günümüze kadar bu topraklara ve al bayrağımıza nice şehitler verdik. Allah'a hamdolsun kahraman güvenlik güçlerimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde, Sayın Bakanımızın da büyük destekleriyle ülkemizin tüm kurumlarıyla teröristle mücadelede de son yıllarda çok başarılı sonuçlar alındı. Bugün vesilesiyle bir kez daha tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Yine kahraman gazilerimizi şükranla anıyoruz. Aramızdaki şehit ailelerimize bizler sizlerin her daim evlatlarıyız diyoruz devlet olarak. Buradaki tüm arkadaşlarımız olarak. Her daim yanınızdayız.
Açılsın salıncağın Allah aşkına.